Evet, yeni bir videodan bahçeme düz-, bahçe düzenlemesi, temizliği, çiçek dikimi, çiçek içleri ayıklaması, temizlemesi, dikmesi, ay yine aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorum. Bahçe düzenimize, bahçe temizliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine görüyorsunuz ne zor şartlar altında video çekmeye çalışıyorum. Ömer Halis her YouTuber çocuğu olduğu gibi kamerayı elime aldığım an anne de anne, anne de anne, anne de anne, anne de anne. Onun kalın kazak ceketini giydir o zaman. Soğuk. Evet, şimdi bugün bana Selma bahçe temizliğinde ve çiçek dikiminde yardımcı olacak. Her ne zaman o geliyor bahçeyi düzenliyor, ben içine ediyorum. <laughs> Bir altı ay gidiyor, altı ay sonra <laughs> tekrar çağırıyorum. Bahçemin iğrençliğini görüyorsunuz. Sonbahar ağaçların yaprakları, çalıların yaprakları şöyle döküldü. Öbür tarafı da göstereceğim. Biraz da çocuklar karıştırdı. Havalar soğuk olunca biliyorsunuz sürekli bahçeye çıkamıyorum. Normalde güzel havalarda mutlaka her gün bir süpürüyorum ama havalar bu kadar çok soğuk olunca, e, maalesef çıkamıyorum. Ama şimdi bir YouTuber olarak da yani çekim yaptığım için istiyorum ki gözüme güzel gözüksün. Çünkü video çekiyorum, sizlere buralardan çekimler yapıyorum. O yüzden şöyle bir öncesi sonrası, ya yok öncesi sonrası yapmayacağım. Önce bir kirli pasaklı yerlerini göstereyim. Ondan sonra tüm böyle temizlik aşamalarını, dikim aşamalarını, of ya bu iş arabalarına geleceği gün tuttu. Sizlere, e, ayrı bir vlog halinde vloglamak istiyorum. Hadi bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Bakın ben Mikail'e geçen bayağı böyle bir şu taraf, şu ileridekilerden, şuralardan şöyle bu tarafa doğru süpürttürmüştüm. Görüyorsunuz çocuklar neleri atmış, tarak marak. Bunlar tabii ki şimdi eve gitmeyecek, çöpe gidecek. Ee, böyle şimdi başladı. Çünkü buralarda inanılmaz bir şekilde hep böyle yaprak doluyor. O sağ olsun böyle bahçe işleri olsun, böyle ekim, dikim, dekor, dizayn çok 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 seviyor. Ya bir de çok severek yapıyor. Biliyorsunuz ben bahçeyi böyle güzel seviyorum. Çok fazla <laughs> toprakla uğraşmayı sevmiyorum. Her ne zaman, her ne kadar bazen yani iş başa düşse yapmak zorunda kalsam da ee, çok böyle severek yaptığım bir şey değil. Selma şuna da az sonra bir şey bakalım mı? Şuna e, mutlaka şu pahalılardan bir şey buluruz şimdi orada. Yalnız çiçekleri çok az almışsın dedi. Çiçekleri de hemen şöyle göstereyim sizlere. E, dünkü veya ondan önceki videomda göstermiştim ama bunlar çok az dedi. Ay geldi mi kafası? Tamam. Bunlar ama dedi çok az dedi. Birkaç tane daha alalım. Kasım patı dedi. Kışın dedi çok güzel açıyor dedi. E, şunlardan e, bir iki tane daha alırız. Bakalım ama önce şöyle bir toparlayalım dedik. Gülşen'in bisikletini artık tamamen aşağıya kilere indireceğim. Çünkü burada mahvolmasını istemiyorum kışın.
Aşkım. Bakın görüyorsunuz şu taraflar falan baya baya böyle çok iğrenç bir vaziyet. Şuraları görüyorsunuz. <laughs> Çöplük köşesi iğrenç. <laughs> Her neyse, şu Ömer'in fazlalık bisikletlerini, Gülşen'in bisikletlerini falan ben aşağıya indireceğim. Çünkü kışın burada durmasının gerçekten bir anlamı yok. Böyle bakalım, o taraflar da hep böyle çiçek, çalı, yaprak. Böyle. Şimdi Selma şöyle araları o toparlarken ben de öbür taraftaki şu kartonları, çöpleri, fazlalık bisikletleri bir halledeceğim. Hadi bize kolay gelsin. Evet, şimdi e, şeyi buduyoruz. Bağ, bağın yapraklarını. Ama neyse, bağı işte ya. Yanlış bir şey söylersem gülmeyin. <laughs> Selma şu an zaten sessiz bir şekilde kıkı kikir ediyor da sesini duyamıyorsunuz. <laughs> Ay. Buduyoruz. Budama işlemleri yapıyoruz. Vallahi baya baya halletti. Buraları falan. Şuraları daha yaptı. Şimdi olan pislik böyle ortalarda toplandı. Ben o arka köşeyi boşalttım. Şimdi bu e, komple bir süpürme, budama, kesme işlemlerimiz bitsin. Ondan sonra tekrardan yeniden bir Aldi'ye gitmek zorunda kalacağız. Çünkü az şişe kalmışsın dedi. Bu kadar saksı dedi. Bunlar dedi yetmez dedi. E, o yüzden birazdan
Çöpler.
Şey yapacağız.
Arkadaşım.
Ay dur ben gidireyim.
Ne açın
Nine. Sallanmak istiyormuşsun. Bu tamam tut ama tut bırakma. Heh. Evet bir yandan çocuk sallıyoruz. Ay elini bırakma çocuğum. <laughs> Tamam bir şey yok. Tut. Nine tut. Korkutma beni. Tut. Tut. Heh. Tamam. Haydi bakalım. Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz burası içler acısı. Şu çöpe gidecek. Çünkü bunun tekerlekleri artık kırıldı. Ee, Mikail, bir Ömer'in şurada şu bisikleti var. Onu bırakacağım orada. Çünkü onu daha şu an şimdilik sürebiliyor. Şuralar komple süpürecek. Gülşen'in bisikletini de birazdan aşağı indireceğim. Bahçem cıbıl cıbıl kaldı. Bağlar kesilince. Onlar da gidecek mi o bağ?
Hayır.
O yeş ha şey değil mi?
Onda, onda bir şey yok.
Kurumamış.
Kuruyanları kes.
Şunları alayım mı?
Neyi?
Yaprakları.
Ben onları alacağım şimdi.
Ha tamam. Evet. Cıbıl <laughs> Heh, bayağı bir cıbıldandı ama şimdi birazdan çok güzel çiçeklenecek ablaları buralar.
Evet sevgili takipçi kankalar, ben kendim süpürürken normalde böyle masanın altından, üstünden, kıyından, köşesinden <laughs> yapıyorum. Aa, Selma öyle yapar mı? Asla. <laughs> Her şeyi oraya atıvermiş. Her atıvermiş derken her şeyi oraya çekmiş. Ben dedi öyle dedi, alttan üstten dedi temizleyemem dedi. Kusura bakma dedi. Her şeyi çekti kenara. Şimdi böyle bu şekilde şuna temiz mop taktık. Kuru bez. Bununla yukarıdaki örümcek ağlarını falan alacağız şimdi şöyle. Şunları da çıkartayım mı oradan? O şeyi. Tablolarını diyor. <laughs> Oraya iki başka bir şey yapayım bari. Şimdi böyle görüyorsunuz. Tekrar yine eski halinden göstereyim. Son durum bu.
Ama sen bunu da atsana çöpe.
Neyi?
Bunu.
Ama niye şimdilik iyi? Hayır, süpürünce iyi gene ve güzel görüyor. Ben seviyorum burada yeşil şeyi görünce. Seneye yazın yenisini takarım.
Yo, bahane olur. Yenisini alırsın işte.
Ha, bahaneli alın da şimdi alamayacağıma göre. Ay düşüyordum. Neyse bakalım böyle. Biz devam. Evet sevgili takipçi kankalar. <laughs> Ben kahve keyfi yapıyorum. Ben şimdi iyi linç yerim biliyor musun Selma? Yazık, kadını çalıştırdın da kahve keyfimi yapıyorsun diye. Şimdi hem yapacağım hem içeceğim.
Çiçekleri buraya koyduk. Artık onların sallanmaya hakkı yok mu dikilmeden önce? He? Onların sallanmaya hakkı yok mu dikilmeden önce? Desem de tabii ki de inanmayın. Şu an yere ihtiyacımız vardı. Masaları boşaltıyoruz. Ee, oralar güzel böyle süpürüldü. Hep ben süpürdüm. Bunlar öyle oturdular. <laughs> Dermişim. Vallahi halıyı güzel çıkarttı elektrik süpürgesi. Kız buraya o kadar uğraştın da gene yarın yaprak olur. Neyse olmaması için ben elimden geleni yaparım.
Ben yapayım, benden sonra ne oldu benim? Şunu şey yap abla.
<laughs> Ne?
Şu duşa, duş kabine takılıyor ya.
<laughs> Perdelerden değil mi? <laughs> Şeffaf, şeffaf, şöyle şeffaf perde dikeyim kendime Wintergarten. İstesem şey yapar ki Ricardo. Kendi bahçesinde yaptı ya adam.
Yapar. Yapar, niye yapmasın?
Ama tabii ki de istemiyorum. <laughs> Şuna demin şey verdiydi yapacağım. Bunu at gitsin be.
Ne o, para mı?
Bunu da. Ha para. Günlük yemiyor.
Günlük yevmiye.
<laughs> Tatlım bu kadar yeter. Tamam mı?
Ama lütfen bak, kahvaltı da vardı bir öğünün içinde.
Önceden <laughs> yazık kıla uzak. Kız karnı çocuk kadın çocuğundan bir şey mi yiyebildi?
Bir şey bacım.
Bunu atalım mı? Ama iyiymiş bu kız.
Yemedi ki garip. Bu da senin suçun, ne yapalım?
Ay ne varsa attı. Bu Selma da çok iyi çok hoş da ne varsa elinde atı veriyor. Ne varsa elinde atı veriyor. Evet bahçe baya baya bir şeye benzemeye çalıştı. Ay benzemeye başladı. Bakın bu köşe artık tamamen temizlenmiş oldu. Şimdi büyük kaba yaprakları toparlamıştık.
Bitti zaten, bir şey kalmadı. Hadi çiçek dikmek şuraya.
Yo şimdi ince süpürmesi kalacak bir tek. Ondan sonra bir de çiçekler dikilecek ama çiçek, çiçek dikmek o kadar şey değil. Bakın şöyle iki iki bunlar elli litrelik torbalar bu arada. Üçüncü elli litrelik torbamız dolacak. Ee, oralar da komple güzel. Sarmaşıklarımız falan şuralara doğru e, ittiriverdi, kaktırıverdi <laughs> Selma. Ne güzelcim ittiriverdi, kaktırıverdi. Bakın bu sarmaşıklar benden değil, kendiliğinden, bahçenin kendiliğinden olan sarmaşıklar. Şimdi bu işte dediğim gibi çiçekler az. Birazdan e, çiçekleri. Evet artık derin derin temizliğimiz, süpürmemiz. Şu an ben sadece en e, Selma tüm kabasıyla her bir şeyleri yaptı. E, o şu süpürge onu rahatsız ettiği için şu en sonki geri kalan e, ince temizlik süpürmesini ben yapıyorum. Ben bu ince süpürmeyi yaparken de Selma da bir yandan çiçeklerin ekimine, dikimine başladı. Ay ekim değil dikimdi değil mi?
Dikimine başladı. Şimdi bunların hep böyle içleri su doluyordu. Aslında bunlar da hep delinmesi lazım ama onları sonra yaparım artık. Bunlar zaten mahvolmuş. Ben bunları yazın değiştiririm. Baksana iyice paslan, paslanmışlar. Plastik alınması lazım. Bunların altlarını delecek şimdi. Bunları yukarıları da yapalım. Yukarılarda da güzel görünsün dedi. Ee, böyle bakalım. Başladık. Benim hamamın ucunda böyle bir şey vardı. Vallahi şeye bile gerek kalmadı. Çiviye gerek kalmadı.
Bunlar zaten eskimiş ya bayağı.
Evet evet bunlar artık üçüncü yılları. Şimdi bu kış daha idare etsinler. Seneye artık şey yazın ee, başka yaparız. Evet, bizim burada doğal gübremiz var arkadaşlar. Gübreli e, çiçek toprağımız. Bunu en son yine Selma çiçek e, ektiğinde e, özellikle şunun içine koyup saklamıştık. Bir sonrakideki Ömer Halis lütfen ya. Yapma oğlum. E, hani bir dahaki çiçek dikiminde lazım olurdu diye. Şimdi dün ben e, <laughs> grupta çiçekleri attıydım, tamam mı? Çiçeklerim çok güzel diye. Hemen Elif Alptekin oradan mesaj atmış. Kanka inşallah bunları sen dikmeyeceksin. <laughs> Senin diktiklerin iki gün yaşıyor. <laughs> Pis dedim. Kanka diyor kusura bakma diyor. Vallahi diyor senin elindeydi çiçek iki gün yaşıyor. Dedim sus zaten ben dikmeyeceğim dedim. Selma dikecek. Ha iyi o zaman diyor, en azından diyor birazcık daha yaşayacaklar. Böyle bakın. Çok güzel bir şey benzemeye başladı. Evet, şimdi ne yaptık? Hmm, iki dakika halde gitmemiz lazım. Ee, çiçek alacağım. Selma nereye park etti arabasını? Şu mu? Çiçeklerimiz eksik geldi. Çiçek alacağız. Kız onun arabası hangisiydi? Ha. Çiçekleri aldık. Bu sefer bunlardan böyle. Bir de bu sefer bunlar gelmiş. Bugün de bunları koymuşlar. Bir euro. Sadece saksısı bunun dört beş euro yapar. Sırf saksısı için iki tane Özge aldı. İki tane de ben aldım. Şu iki rengini. Evet canlarım benim. Yeni çiçeklerimizi de aldık. Geldik. Anam onlar oraya ne kadar güzel olacak. Allah'tan gübremiz varmış da gübre sorunumuz yok. Şimdi e, sağ olsun Allah razı olsun Selma bunları da güzel dikecek. Ve ondan sonra artık finish kapanışımızı yapacağız. Şuraya bunlar gelecek. Oraya. Buraya bunlar gelecek. Bunu ben zaten var ya şu şeyin oraya alasım var. Görülsün diye. Ömer! Çabuk gir içeri çabuk. Tövbe tövbe. Böyle bakın.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? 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 This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your But is it even there to find?
Evet sevgili takipçi kankalarım, şöyle bahçemin tertemiz mis gibi temizlenmiş haliyle artık bir kapanış yapayım istiyorum. Şöyle keyif kahvemi de içiyorum demindir burada. Ee, artık ne diyelim? Benden bizden bugünlük temizlik, bahçe temizliği, onarımı, çiçek dikimi, şöyle dekoruyla vedamızı yapalım. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.